M sesiyle başlayan meslek adlarına geldik. Manken, elim düz, şu iki yürüyor gibi yapıyoruz. Manken, memur, mimar, elim formu şu, mimar, muhasebeci, şu şekilde elimi tersiyle aşağıya doğru yapıyorum. Muhasebeci, muhtar, elim formu şu şekilde. Muhtar, şu şekilde. Müdür, müdürün iki işareti var. Biri bu. Müdür, ikinci işareti müdür. Mühendis, yine elim şu şekilde. Mühendis, manav, şu şekilde. Manav, marangoz, milletvekili, milletvekili şekilde. Mübaşir, şu şekilde. Tek başına adliye anlamına geliyor. Yani adliyede bağırıp çağıran gibi düşünülebilir. Mübaşir. Müfettiş. Elim formu şu şekilde. Bir elim düz. Şu şekilde yer değiştirerek dokunuyorum. Müfettiş. Müftü. Şu şekilde. Müftü. Müsteşar.